Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle biz neredeyiz? Bahçedeyiz. Annemle soğan ekiyoruz. Pazardan almış kıska deriz biz. Soğanın küçüğüne minik minik olur. Şöyle sarımsakları çıkmış görüyorsunuz. Vallahi kış gelmeden kış hazırlığı. Bunları ekmiş üstten yemeye de. Şimdi şey ekiyoruz. Şimdi ona ekiyoruz. Şuraya da herhalde bana mı ekeriz bilmiyorum ki. Şöyle kıska almış pazardan. Minik minik diyorum bitmiyor diyorum anneme. Herhalde burayı doldurur var ya. Aynen. Şurada da var benim. Biraz he var dibinde var. Öyle işte soğan, kışlık soğan ekimi. Rüzgarlı hava. Yarın da bilmiyorum inşallah yağmur yağarsa iyi olur. Yarar yağmuruna büyür. İşler güçler. Mustafa. He, bahçe, bağ işleri başladı. Bize kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle ekelim. Ben bir yandan şöyle çapalıyorum. Ekeceğim yeri. Burayı sürdürdün mü bellediniz miydiniz? Ha, bellemiş ama şey yapmış yağmurdan geri. Toprak sönmüş. Şöyle ekelim arkadaşlar. Vallahi ölmezsek yenilecek. Ölürsek sağ kalanlar yesin. <laughs> Öyle diller ya. İşte ölürsek bir yiyen bulunur. Allah mağazadığıyla yedirsin ne diyelim. Sağlığımızla, sıhhatimizle ağzın tadı olmadı mı vallahi. Hiçbir şey bal da olsa tatlı gitmiyor ama sağlığın yerinde oldu mu bir kuru soğan tatlı gider. Şöyle ben de ekiyorum, annem doğruya ekiyor. Hiç sevmiyorum diyor. Hiç sevmiyorum, hoşlanmıyorum kıska ekmeği diyor. Beni çağırdı. Zaten ekecektik de beraber. Ben çağır dedim zaten. Şöyle arkadaşlar bakın yatak odası camım şeyi görüyor, bahçeyi görüyor buradan. Bahçe manzarası yani. Başka yok. Şurada pencere vardı kapattık. Bir tek yatak odam görüyor bahçeyi. Arka tarafta kaldı yani bahçe. İyi bir şey aslında. Döküntün arka tarafta kalmış oluyor. Şöyle ekelim bakalım. Elimde yalnız bayağı toprak oldu. Toprak diyorum iyi nankör değil biliyor musun? Ne verirsen, niye ekersen iki katı veriyor. İki katı Allah'ım. İnsanoğlu verince başa kakarmış, toprak verince ha, taşar dökülürmüş. Vallahi. Tam da toprak iyi nemli bak. Şöyle üstünü kapatmıyorum ki ektiğim yerleri bileyim diye.
Öyle işte arkadaşlar, ne bileyim vallahi. Sen ne yapıyorsun anne? Annem de niyetliymiş sorarsanız. Şey mi tutuyorsun anne? Şevval ayı mıydı? Şevval ayını tutuyormuş.
İnşallah Allah kabul etsin.
He.
Sağ ol.
Bugün mü başladın?
Kız, bugün başlayacaktım. Baktım saat
Sahursuz da yapamam dedin öyle mi?
Dayanamam.
Gidelim.
Şekerim düşer.
Şimdi bahçede yoruluyorsun ama ne yapacaksın?
Vardım namazı kıldım mı atarım kafamı ciddi dinlenirim. İşte ağrır. Kafam bir ağrır. Aç kaldım mı dayanamam. Oruç kafam ağrır.
Aynen, tansiyonun şey yapıyor, ağrıyor kafan. Arkadaşlar şöyle annemin soğanları bitti şimdi. Şöyle benimkini ekeceğiz. Annem ekmiş, artmış. Al götür git ek bahçene diye. O getirdiydi geçen. Şöyle 1 kilo kadar var. Biraz da anneminkinden arttı. Onu ektik şuraya. Şu kovanın olduğu yere. Şimdi de bana yer yapıyor. Şura annemin soğan yeri. Şimdilik kuru toprak ama inşallah yağmur yağınca filizlenir. Şurada benim yer. Bak Yiğit'in yaptığı ağaç dikimlerine bakın. Bitkilerimi dikiyorum diyor. Buraya ben de kıyamadım, bozmadım. İyi. Buraya dikti böyle kuru ağaçları yavrum kuzum. Çapayı aldı eline. Hi. Buraya bitkilerimi dikiyorum diye hevesli hevesli dikti.
Yaş ağaç dikseydi keşke. Kurulardı, kurularını da bulmuştu.
He, ne yapsın? Şuradan buldu herhal. Hevesli. Çalışacak. Ama nazar çıktı. Anne. <laughs> Oo. Kuruyan zaten ahı gitmiş ve ahı kalmışmış. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Ha şu mu? Dur getireyim. Evet arkadaşlar şöyle benim soğanı da ektik. Aman düştü. Vay kuzum. Şöyle arkadaşlar son soğanları da annem ekiyor. Şurada benim bahçe. Şurada annemin bahçe. Gördüğünüz gibi toprak bayağı yaş. Yoruldum diyorum. Annem daha bir de oruç. Ne yapacak bilmiyorum. Akşama diyor helal ben kalkamam diyor. Evet arkadaşlar ertesi günden selamlar. Dün videoma devam edemedim arkadaşlar. Eve geldik, yemek yedik. Yorgunluktan bir taf olduk. Bir hal mi olduk? Çocuklar da bayağı yorulmuştu. Yiğit oralarda oynadı. Bir de rüzgarlıydı. Erkenden uyuduk. Şimdi okula gidiyoruz. Dedim kaldığım yerden devam edeyim. Şöyle bir kedi bulduk. Hapşurdu mu Emir? Dokunma ağzına oğlum. Sevdiriyor arabayı. Bak. Gel dedik geldi. Şöyle Emir kedi seviyor. Dün soğan ektik kurtulduk arkadaşlar. Bundan sonrası da Allah'a emanet. Rabbim nasip ederse inşallah çıkacak.
Büyüyecek değil mi Emir? Sen nasılsın Emir? Şöyle hava iyi. Montunu giydirmedim Emir'e. Şeyi bekliyoruz, komşumuzu bekliyoruz.
Aa, bize kadar geldi.
Onlarla gidiyoruz. Onlar bizi bekliyor her gün. Biz de onları bekliyoruz. Kim önce çıkarsa bekliyor. Pis, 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 pis. Daha Yiğit uyuyor. Değil mi Emir? Yorulmuş. Emir de uyuyacağım dedi de zorla kaldırdım.
Anne bu bizim eski kedi.
He, bu da iyi bak. Pis, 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 pis.
Bak bu bizim eski kedi.
Evet.
Ama siyah beyaz kötü.
Beslenme hazırladım Emir'e. Uyandım. Pek uyanasım yoktu da. Yine de mecburen börek kızarttım, pankek yaptım, ceviz koydum, süt. Hah, korkacak şimdi. Gidiyor bak. Aa, sevdiriyor kendini bak Emir, Emir. Kendini sevdiriyor bak. Evet arkadaşlar, şöyle biz yemek yedik, akşam yemeği. Mustafa Yiğit boyama yapıyor.
Anne sen de boya.
7 ile 4'ü.
Babasıyla da Emir ödev yapıyor. Boyayım.
Bitti ki.
11 yaptı. Demek ki
Bitti boyama.
Evet, ha, iyi boya şu taşırmadan boya şu sarıların içine.
Hadi başka boyama geçelim.
Hadi geçelim. Gözleri yeşile boyayalım. Ya da maviye.
Haydi geçelim.
4.
Ama benim istediğim boya mor.
4.
Ne yazdım anne bu?
Bakın hep Yiğit boyadı bunları, gördünüz mü? Hep Yiğit.
5, 6, 7,
Göster.
Buraya da Yiğit yazacağım.
8, 9, 10.
Yiğit mi yazıyor?
Sonuç kaç? 10 değil mi?
Evet.
10'u bulduk.
Benim ismimi yazıyorum.
Kaç parmakta bulduk onu?
Kendi ismimi.
10 parmak mı?
Ne diyor?
Evet arkadaşlar şöyle.
Bunu.
Tamam. Şöyle Kadir gelmiş. Kadir'in de izni bir hafta kaldı. Uğradı. Kahve falan içtik. Şimdi Mustafa Yiğit'le Tarih oynuyorlar. Mustafa Yiğit'in en mutlu olduğu an şu an. Çok sevinçli.
Ben bilmiyorum ki Mustafa öyle.
Ben oynamayı sevmiyorum ya. Ama sana erkek çocuğu seviyor.
Bir de iki tane bomba var.
Bomberman mı? Biz niye bunu oynuyoruz oğlum? Ben gidiyorum sadece.
Bu tavukluyu seviyor.
Tavuk yüz. Bütün yemeği bitiriyor sonra da.
Emir'le geçiyorlar hep.
Ha, öldük biz az önce bak.
Ama bir şey okuldan gelince yasak değil mi? Hafta sonu. Derslerden zor şey yapıyor. Bir de okulda yoruluyor. Derslerden zor gözünü açıyor Emir.
Neyse ben gidene kadar gel Mustafa ile oynarım.
Evet, oyna dayısı. Öğretsin sana Mustafa Yiğit.
He, bana öğret.
Bak ölecek şimdi Mustafa.
Tuhaf tuhaf duruyor ya bu.
Ne?
Dayı ben artık sana öğrettim.
Görüyor bazen YouTube'da senden gezek hele ya.
Evet oğlum, öğrettin sen bana artık.
Artık oynamayı biliyorum.
Ay, onu biliyorum artık ben. Hadi başlayalım.
Hadi kim kazanacak?
Ben suya koyayım bir. Bir sürü bomba ayıracağım dayı. Bak bir sürü bomba ayırdım. Dayı sen neden buraya koymadın da ayırmadın?
Dur alacağım.
Evet arkadaşlar, erkek kardeşim gitti. Şöyle annem yumurta göndermiş. Onu getirdi. Bir de işleri varmış bu tarafta. Bir kahve içtiler gitti. Hani diyorsunuz ya arkadaşlar işte köy yerinde yaşıyorsunuz, organik yumurta yemiyorsunuz diye. Tavuklar kışın yumurtlamıyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim, hani vermediklerinden etmediklerinden değil. Annem de veriyor, kaynanam da veriyor. Bakın göndermiş bir sepet dolusu. Olunca veriyor tabii ki de. Olmayınca onlar da satın alıyor kışın. Biz de satın alıyoruz. Onu da bir söyleyeyim dedim. Şöyle tertemiz. Şimdi dolabıma koyacağım bunu. Tüketeceğiz. Güzel. Ondan sonra organik yumurtalarımızı. Böyle güneş çıktı mı, havalar iyi oldu mu tavuklar güzel yumurtluyor. Soğukta yumurtlamıyor. Bunu bilenler bilir. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Büyük tencerede. Büyük tencerede de arkadaşlar ilik suyu kaynatıyorum. Kemik suyu. Vardı, bitti. Bayağı 2 haftadır falan yok ilik suyumuz. İşte bayramdır, davettir araya girdi. Kaynatamamıştım. Bir türlü fırsat olmadı. Sabah çıkardım şöyle. Ondan sonra bakın şu iliklere. Şunun içindeki büyük iliği görüyor musunuz? İşte onlar ilik, çok faydalı. Şimdi arkadaşlar bu yarım saat 40 dakikadır böyle kaynıyor. Yetmez. 6-7 saat kaynaması gerekiyor. Böyle ocağın en kısık ayarını açtım. Şöyle en kısık ayar. Hatta arkaya da alsam olur. Birazdan Emir gelir okuldan. En arka göze alayım şuraya. Orada akşam 6'ya 7'ye kadar kaynasın. Güzel ilik suyumuz olsun. Böyle sade suyunu da içiyorlar. Çorbalara da kullanıyorum. O şekilde ilik suyumuzu da yapalım. Evet arkadaşlar şöyle ben kabak yemeği yapmıştım bugün. Eşim de pek yiyesim yok kabak dedi. Şöyle şey yaptım. Tavuk sote yaptım ona. Biz karnımızı doyurmuştuk o gelmeden önce. Şöyle çorba vardı. Onu ısıtıyorum. Bugünün de menüsü bu. Eşim yiyecek sadece. Bizim canımız pek istemiyor. Şu şekilde tavuk sote ve çorba menüsü. Çocuklara bir sorayım yerlerse.
Yerler. Yiyecekten de sanmıyorum biz kaçtı yediğimiz. 5 falandı. Evet arkadaşlar, Yiğit'in karnı acıkmış.
Anne su da getir.
Tamam getireyim. Dur bir dakika konuşayım. Böyle bir tane video izliyorduk. Annesi sucuklu yumurta yaptı değil mi çocuğuna? Yiğit'in de canı istedi. Anne dedi bana bundan yapar mısın dedi. Çok canım istedi dedi. Ben de yiyeceğim mi dedim. Yiyeceğim dedi. Vallahi yiyor. Bizim bugün akşam yemeği biraz böyle değişik oldu arkadaşlar.
Bak sana söyledim.
Tamam annem böyle dedi ki sucukları dedi büyük büyük doğra anne dedi. Yumurta kır dedi, yiyeceğim dedi. Afiyet olsun sana. Eline sağlık anne, yok mu?
Ama söyleme suyumu baba.
Tamam, kalp yap bir de. Öpücük bir de. Afiyet olsun kuzum.
Sana veririm onu.
Tamam, afiyet olsun. Ben sana bir su getireyim.
Hadi.
Benim şöyle ilikli kemik suyum oldu. Güzel süzdüm arkadaşlar da şimdi soğumasını bekliyorum. Soğusun, buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra da birazını buzluğa işte. Birazına da böyle limon sıkıp eşim içmeyi seviyor öyle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Karlı bir Aksaray'dan merhabalar. Evet, bugün kar yağıp duruyor. Nisan 10. Hava durumunda da söylüyorlardı zaten. Sabah bir uyandık. Her yer bembeyaz. Arkadaşlar ben de bu karda kışta pazara gidiyorum. Evde hiçbir şey yok. Marketlerde de hem pahalı oluyor hem de taze olmuyor. Ben gideyim de arkadaşla geleceğim. Gelirken o beni arayacak. Daha kahvaltı yapıyormuş. Bir de ben 101'e uğrayacağım. 101'e uğrayacağım için ben önden gideyim de dedim, sen gelince beni ara dedim. O da tamam dedi. Vallahi yaza bir kavuşamadık arkadaşlar. Kışa bayağı bir doyduk bu sene. Şükürler olsun. Kar, kış, yağmur. Bayağı doyduk. Bakalım bugün pazar fiyatları nasıl? Düne kadar ferace giyiyordum. Bugün birden yine kabana geçtim arkadaşlar. Üşütmeyin bir de hasta olmayın. Benim hastalık pek zor oluyor. Şöyle gidelim.
İyiyim yani.
Ne kadarmış?
Ne kadar verim bacım? 100 lira kilosu. Bir kilo verir mi?
He.
Yarım kilo falan.
Erik neyim bari?
Abi Faruk terazinin şeyini ver.
Muz alayım ben ya. Muz ne kadar kilosu?
80 lira.
Armut ne kadar abi?
Armut hiç yenmez bizim evde.
50 liralık da armut verin.
Ne kadarmış? Ne kadarmış marul?
Geliyorum.
40 liraymış.
Evet, ben pazardan eve geldim. Şöyle hemen kısa neler aldım göstereyim arkadaşlar. Şurada çekirdek var arkadaşlar. 2 kilo çekirdek aldım. Kavrulmuş, tuzlu, tuzsuz. Ben pek çitlemiyorum da eşim bayağı seviyor. Şöyle elma aldım. Biraz da evde vardı. Şöyle salatalık, biber biraz da evde vardı. Limon, domates, biliyorsunuz ne konservem ne sosum hiçbir şeyim kalmadı. Pazara talibiz. Şöyle patlıcan aldım. Burada ıspanakla maydanoz var. Bir demet maydanoz, bir demet ıspanak. Başka ne aldım pazardan? Muz aldım 1 kiloda. Çilek falan almadım. Geçen hafta hep ben yedim zorla, vallahi yemiyorlar. Bime girdim arkadaşlar. Bim'den de kahvaltılık bir şeyler aldım. Şöyle dibek kahvesi aldım bir de. Bunu şeyden aldım. Baharatçı var. Oradan aldım. Yengemgilde içtiydik. Ondan sonra sevdim bayağı. Eve de alayım dedim. Şöyle sosis aldım. Yarın bir kahvaltıya kardeşimi çağırasım var. Böyle bir çeşit olur. Hani her zaman almıyoruz. Şöyle bir peynir tabağı yaparım belki. Salam aldım. Peynir aldım. Şu büyük salamdan aldım. Bir tane daha sosis aldım. Çünkü azmış içinde bir paketin, 2 paket aldım. Bir de kaşar peynir aldım. Normalde ben şu uzun dikdörtgenlerden alıyordum tost için.
Anne bitti.
Kalmamış. Bugün perşembe ya. Bim bitmiş yani, iptal.
Şimdi babama.
Tamam anneciğim. Bak Mustafa Yiğit'ime ben ne aldım? Bakın bakın, etkinlik kitabı aldım. Babanla yapadır hadi ben hazırlarken. Şoka girdim. Etkinlik kitabı aldım. 4 yaş 5 yaş. Çok güzel bakın, eli alışsın. Bakın arkadaşlar. Dikkat şeyiymiş bakın. Çok güzel, içeriğine baktım.
Ben bunu istemiyorum.
Annem bu boyama değil, bu etkinlik kitabı. Bak ne diyor biliyor musun? Bak içine baktım ben. Bak şunu yapabilirsin sen. Bak ne diyor biliyor musun? Bak. Bahçeye çıktığında diyor sen aşağıdaki canlılardan hangilerini gördün? Daire içine alır mısın diyor. Hangi canlıları gördün annem sen dışarıya çıktığında? Bak arı var, kelebek var. Bu ne? Çekirge.
Evet.
Gördün mü çekirge? Başka? Salyangoz, uğur böceği, solucan. Bunu da gördün. Bunları yapacağız hep. Hadi babana göster. Annem almıştı.
Ben babama da.
2 tane aldım. Neyse ben bunları kaldırayım. Emir okula başladı ya arkadaşlar, sıkılıyor evde ama böyle bir şeyler yaptığımız zaman seviniyor.
Ben babama da alayım yani.
Bakın ne diyor? Birbirinden farklı 5 hayvan dostumuz var diyor. Bu hayvanların ismini söyle ve aynı renkle eşleştir. Mesela maviye mavi. Bunları yapacağız. Kapat gel hadi.
Babama da.
Tamam. Daha sonra arkadaşlar ben şöyle magnolia kasesi siparişi vermiştim. O da gelmiş. Açtım baktım. Güzel.
Bunu böylece kaldırsam zaten yeni eve taşınmamıza şurada 2 ay var. Zaten yerim yok dolapta. Öyle diye düşünüyorum.
Babamın
Ne zamandır aklımdaydı arkadaşlar. Bunu da almış oldum.
Örümcek adam.
Güzel yani. Magnolia'dan hariç böyle sütlü tatlılar da yapılabilir.
Hey örümcek.
Hani bakalım nasıl arkadaşlar şöyle.
Ne? Abi sen de mısın?
Evet, Yiğit aldım. 4 yaş etkinlik kitabını yapıyoruz. Bakın şu karpuzu aynı renklerde boyamaya çalışıyor. Taşırmadan. Vallahi gösterelim arkadaşlar.
Anne göstereyim misin?
Bakın.
Anne bak. Bak göstereyim.
Heh.
Yeşil, yeşil, sarı, kırmızı,
Evet, çekirdeklerini de siyaha boyamamız gerekiyor değil mi?
siyah.
Evet. Dur şu önce yaptıklarımızı bir gösterelim arkadaşlara.
Ama ben boyamdan kullanmayın.
Şöyle bir etkinlikler var arkadaşlar. Onları yaptık.
Kullanmayın ben boyamdan. Ama anne. Ben boya.
Kullanmamız lazım. Hem sen de moleküllerle oynuyorsun ama öyle olmaz.
Bana almadınız.
Olmaz. Sana bulamadım, sana da alacağız.
Haydi haydi göster anne be.
Evet arkadaşlar, saat 12'yi 5 geçiyor. Vallahi videoyu düzenledim ettim arkadaşlar. Şimdi yüklemeye alacağım. Bana da iyi uykular, sabah okul var. Videomu da burada kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.